Vallahi kebap için zırh bile getirmiş.
Evet, Adana'dan özel getirtti sırrımız.
Sen de kebap mangal falan yapıyor musun? Anlar mısın bu işlerden?
Yani eşim kadar anlamasam da Adana kıyma yaparım.
Dilber öğretti mi sana bir şeyler?
Evet, öğretti.
Aramızda kalsın, markette bana ne söyledi biliyor musun? Evdeki temizlik işleri senden soruluyormuş.
Biraz abartmış. Sadece eşimin hayatını kolaylaştırıyor.
Vallahi öyle dedi.
Ara sıra.
Dilber'in arkasından mutfağı da sen toparlıyormuşsun.
Temiz olmadığı için benim topladığımı beğenmez.
<laughs> Hadi ya.
Ondan.
Ben geldim. Benim dedikodumu mu yapıyor?
Hoş geldin. Hani markette Ramazan paçaları sıvayıp temizlik yapıyor demiştin ya. Doğru mu gerçekten?
Yani ara sıra yardımcı oluyor ama çok fazla değil.
Ya niye çekiniyorsun Ramazancığım? Ev işi yapmak çok normal bir şey.
Yok, normal yapıyorum.
O yardımcı oluyor canım. Hayat müşterek yani.
Hayatını kolaylaştırmam gerekiyor.
Çamaşırları da sen yıkıyormuşsun.
Yok, o kadar değil.
Onu makine yıkıyor.
Kız sen öyle dedin ya.
Yardım eder hasta olduğum zaman.
Peki evde neler yapıyorsun mesela?
Yani evde eşimin hayatını kolaylaştırmak için ne isterse elimden geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyorum.
Yapıyor, teşekkür ederim.
Ay ay ay, o eller yine birleşti. Allah bozmasın diyelim. Yalnız bu ikinci baharlar hep böyle oluyor galiba.
Evet. <laughs> Böyle oluyor.
Çok dolu bir aşk yaşıyorsanız öyle oluyor.
Oh. <laughs>
Harikasınız. Başlayalım mı artık?
Hazırım Gürbüz. Masayla başlıyorum.
O zaman süreni başlatıyorum. <laughs> Kız dur, daha saymadım. Üç, bir ve süren başladı.
Masa örtümü
E masa örtün içeride ya. Ay, daha şimdiden böyleysen. Ramazancığım gel sen de yanımıza.
Gürbüz yardım eder misin?
Ederim tabii ki. İşte oldu. Bunlar bizim örtüler değil mi?
Evet, e, örtüm küçük geldi. Kendim getirdim.
Öyle mi?
Evet, olmadı. Orası tam oldu mu?
Oldu oldu. Bu taraf tamam. Anıl'ın örtüsüne ne diyorsun?
Anıl'ın örtüsü, <laughs> örtüsü orman yeşili leopar.
Hatırlarsan masanın yarısında kalmıştı. Yalnız runner'ı ortalaman lazım. Biraz şu tarafa çek bence. Gri masa örtüsünü mor tonlardaki runner'la tamamlayan yarışmacımız çiçeğini ve aksesuarlarını da yerleştiriyor masasına. Hemen ardından hasır suplalar ve runner'la uyumlu kumaş peçeteler masadaki yerini alıyor birer birer. Ramazancığım, sizinkine ilk görüşte aşk diyebilir miyiz?
İlk görüşte aşk olmasa da onun gibi.
Hadi ya Dilberciğim, peki senin için ilk görüşte aşk mı?
Yani ilk görüşten sonra hafif bir elektrik oldu tabii ki.
Bilmem birkaç görüşmede.
Nasıl bir elektrik Ramazancığım? Bize o anı anlatsana.
Gerçekleri anlatıyoruz burada Gürbüz Bey'e.
Anlat sen Ramazancığım.
Ya bu ne ya?
Yani ilk tanıştık. O zaman da Adana'da olduğumuz için yine kebapçıya gittik. Kebap yiyorduk tabii ki.
İlk buluşmada kızı kebapçıya mı götürdün?
Yani biz kebapçıya gitmiştik kendi arkadaşlarımla. Eşim de oraya geldi. Orada tanıştık.
Yani hafif bir elektrik aldım. Ondan sonra
Peki o elektrik nerede iki yüz yirmi volta yükseldi?
yani ikinci ikinci buluşmamızda
Peki sonra nasıl gelişti olaylar?
askerliği bitirdim. Bitirdikten sonra İstanbul'a döndüm.
Ama bağınız kopmadı.
Tabii bağım kopmadı. on beş yirmi güne bir Adana'ya gidiyordum ben eşimi görmek için.
Vay! Çocukcağız senin aşkından yollara düşmüş vallahi. Nasıl etkilediysen artık.
Yemekleriyle.
Orası bende kalsın.
Bir iki seferde kendisi geldi. Daha sonra aile tanışması, aileler tanıştı, isteme falan derken ve bugüne kadar geldik.
Tabakların ardından beyaz servis peçeteleri de yerleştiriliyor masaya. Peki birbirinize hiç kızmıyor musunuz ya? Mesela Dilber senin en çok neyine kızıyor?
Ben bazen böyle hayatı vurdum duymaz yaşıyorum. Hani vurdum duymaz derken akışına bırakıyorum. O bu tür şeylere çok kızıyor.
Ya hani sen bana ikinci telefonun var falan demiştin.
Kimin?
Kimin?
Doğru mu söyledin, attın mı yoksa?
Benim ikinci bir telefonum yok.
Oğlum niye göz kırpıyorsun? Dilbercim, senin bundan haberin var mıydı?
İkinci telefon kullanmıyor biliyorum.
Kıskanç mısın?
Yani kıskancımdır zaman zaman yerine göre ama kıskanmıyorum artık.
Ona hiçbir zaman hiçbir şekilde yanlış yapmayacağımı bildiği için güvenci kıskançlığın önüne geçti.
Aynen.
Son olarak ekmekler de üstü örtülerek masadaki yerini alıyor. Masan tamam mı Dilbercim?
Tamamdır Gürbüz, masamız hazır.
Hadi o zaman doğru mutfağa. İlk olarak ellerini yıkamakla işe başlıyor yarışmacımız.
Hayatımın anlamı, ben gidiyorum artık. Mutfakta sana başarılar diliyorum.
Tamam canım. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Yapacağına da inanıyorum.
Bir dakika. Sen başta ne dedin bakayım Dilber'e?
Hayatımın anlamı.
Kumrular sizi.
Güle güle görüşürüz.
İnsanlara mide fesatı geçirme. Fazla ağır yemeklerin o var. Hayatım sana bir sarılayım, ben çıkayım ondan sonra.
Canım vakit kaybettirme bana. Hadi görüşürüz.
Sen yaparsın, ben sana inanıyorum.
Tamam, teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Kuzum akşama görüşürüz. Ben gidiyorum. Bay bay.
Tamam kuzum, görüşürüz. Hadi bay bay.
Ramazan'a çok teşekkür ediyoruz. Ocakta çorba için tavuk eti haşlanırken ara yemekte sunulacak olan baba ganoush için patlıcan ve biberler yıkanıyor. Bugün sana hak ettiğin puanları verirler mi dersin?
Yani ben menümü e, gerçekten lezzetiyle, hakkıyla yapmayı düşünüyorum. Eğer bu e, lezzete göre de eksik menü çıkarmazsam, dilerim bir talihsizlik yaşamam. Her şey güzel olur. E, hakkaniyetli davranırlar. Ve günlerdir yemedikleri en güzel eti yemiş olurlar mangalda. Güzel puanlar bekliyorum.
Peki kimler sana karşı ön yargıyla gelecek sence?
Sinem Hanım önyargıyla gelecek. Zeynep Hanım önyargıyla gelecek. Ee, Anıl da yapabilir ama Harun daha çok yapabilecek potansiyele sahip.
Herkes de nedense en çok Harun'dan korkuyor.
Gerçekten sağ gösterip sol vuruyor.
Sence Harun'un amacı ne?
Bilmiyorum, e, kendi günü için bence herkes oyun oynadığını düşünüyorum.
Sence herkesi karşısına alarak hata mı yapıyor?
Hata yapıyor. Sonuçta e, kendisi hak edene hak, hak ettiği puanı vermezse belki kendi hiç güzel bir şey yapamayacak. En az, en düşük puanı alacak. O zaman ne olacak? Onu hiç düşünmüyor. Bilmiyorum. Ben her şeyi hakkıyla yapmak istiyorum. Hak ettiğimi vermezlerse de vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum.
Şimdi fırına neler koydun?
E, kapya biber, yeşil biber, patlıcan.
Bunlar hangi yemek içindi?
Baba ganoush için.
Baba ganoush için o kadar patlıcan ve biber çok değil mi ya?
<laughs> Çok değil.
Sıkmanın yanına hiç yakışmamış patlıcanlı bir meze. Daha farklı bir şey yapabilirdi ya da yanına içli köfte beklerdim. Çünkü Dilber Hanım ufak yaştan beri içli köfte açabildiğini söyledi. Zeynep Hanım'ın gününde de çok iddialı olduğunu söylemişti. İçli köfte bekliyordum kendisinden.
Tablacı salatasında ve Adana kebapta kullanılacak yeşillikler yıkanıyor. Bu şekeri ne için hazırlıyorsun?
E, tatlımızın şerbetini kaynatıyoruz. Bayağı soğuması gerekiyor.
Yalnız taş kadayıfın şeklini vermek de pek kolay değil hani.
Kesinlikle kolay değil. Çünkü e, hamurunu kendin yapıyorsun. Bu büyük bir risk.
Adana'da taş kadayıf genelde hazır satılıyor değil mi?
Evet, e, çoğu yerde hazır satılıyor bu. Herkes kolay kolay hamurunu tutturamaz.
Vallahi moralini bozmak gibi olmasın ama taş kadayıfı evde becerebilen birilerini görmedim ben açıkçası.
Yani ben e, yapıyorum. Sürekli yaptığım bir tatlı. Ailem de yapıyor. O yüzden iyi olduğunu düşünüyorum.
Sen harbi Adanalı mısın?
Yani doğma büyüme, evet.
Vallahi Adanalı olduğum bakınca anlaşılıyor.
Esmer olduğum için herkes benzetir zaten.
Adanalılar nasıldır bana biraz anlatsana.
Evet, güneşe ateş açtığımız doğru. Çünkü sıcağa dayanılmıyor. Dayanılmadığı için ateş açabiliyoruz. <laughs> Çünkü dayanamıyorsun. Oranın öyle bir sıcağı var ki yazın. Cehennem sıcağından farksız.
Şerbete konulacak limon kesilerek hazırlanıyor. Adanalılar sıcak yüzünden biraz sinirli mi acaba?
Adanalılar e, sinirli, e, sevecen, aslında çok merhametli, misafirperver, çok sıcakkanlı. E, tabii e, doğal olarak bir Adana hani yiğidin harman olduğu yer derler ya. O açıdan herkes kadını da erkeği de hani hep benim der. Biz güçlüyüz der. Yani kendine güvenen insanlar. Ama dışarıdan gelen insanlara karşı da çok sıcak, samimi, sevecenlerdir.
Vallahi yemekleriniz de çok meşhur.
Evet, yemeklerimiz çok güzel. Damakları çatlatıyor.
Bu lezzetli yemek yapma işi biraz aileden de geliyor sanki. Senin annen de Adana kebap yapar mıydı?
Ee, annem Adana yapmayı bilmez. Annem e, ama bize öğretti her şeyi.
Taş kadayıf tatlısının hamuru için kuru maya ılık sütle karıştırılıyor. Taş kadayıf Adana'da çok yapılan bir tatlı, öyle değil mi?
Yani Adana'da her yerde çok fazla yapılıyor bu.
Özelliği nedir bu tatlının?
Özelliği bol cevizli, tarçınlı, sert olması, şerbetli güzel bir tatlı yani tercihen genelde herkes hele kardeş şuradan bir taş kadayıf versene <laughs> derler yani şive olarak da
Taş kadayıf tatlısının hamuru için kaseye bir su bardağı irmik konuluyor. Adana'nın yemek kültürü de biraz farklı. Mesela sabah erkenden ciğer yenebiliyor, öyle değil mi?
Evet, sabah erken herkes ciğer yemek için küçük saate gider genelde. Yani ciğerden <laughs> Adana duman altı olabiliyor sabah sabah.
Mayanın çabuk aktifleşmesi için üzerine eklenen şekerle karıştırılıp mikrodalgada bekletiliyor. Şimdi bu iki ayrı tepsiyi neden hazırladın?
Bir tane ayrı hamur yoğuracağım. Biri yoğurtla, biri sütle.
Aynı anda hem Adana kebabın lavaşını hem de sıkmanın hamurunu yapman da iyi cesaret. Taş kadayıfın hamuru dinlenmeye bırakılıyor. İki farklı tepsiye un konuluyor. Şimdi bu ne için, bu ne için?
Birinde lavaşın hamurunu yoğuruyorum, birinde sıkmanın.
Peki lavaş ve sıkma hamurunun birbirinden farkı ne?
Biri yoğurtlu, biri sütlü.
Hangisi yoğurtlu?
Ee, lavaş yoğurtlu.
Sütle yoğrulan hamur daha mı yumuşak oluyor?
Sıkma olduğu için yerken daha hani lezzetli, yumuşak.
Peki yoğurtla yapılan hamur?
Yoğurtlu olan da yumuşak oluyor. O da şey ekmek olduğu için hani biraz daha kalın olduğu için diğerinden daha böyle e, kurumaması için.
Adana kebapla sunulacak lavaşın hamuru için un ve tuzun üzerine yoğurt eklenerek iyice yoğruluyor. Lavaş hamurunun kıvamı nasıl oldu?
Evet, yumuşacık bir hamur olacak. Ekmeği de öyle lezzetli olacak.
El açması lavaş. Yine bir el açması var. Sanırım farklı bir hamurdan yapacak bunu da. Başka bir hamur tutacak. Adana kebap için sanırım. Menü ağır, sürekli el açması yaptım diyebilmek için birkaç tane el açması koymuş bence.